Eskide kaldı güzelim o prensesim kelimesi. Beni bırakıp gitmeden önceydi. Ellere gelin olmadan önceydi. Sen beni, sen beni ellere tercih ettin kızım. Bundan böyle benim prensesim yok. Prensesim yok artık benim. Hadi. Gözlerinde hayatımı bulmuştum be sevgili. Sildim attım artık ulan o sahte geçmişimi. Hani sen neredesin ki? Hani sen kimlesin ki? Affetmiyor ulan kalbim senin gibi terk edeni. Verdiğin sözlerin bir tanesi nerede şimdiki? Özlüyorum ben seni yine eskisi gibi. Seni aldılar benden, götürdüler ellere. Kanmıyorum ben artık sahte gülüşlerine. Demiştim ya sevgili, hayalimdi sen benim. Önceden de artık kızım sen benim prensesim. Senin sevgini de gördük, yalancı bir sahtesin. Artık gerek kalmadı, anladım ki kahpesin. O sevimli gülüşlerin benim yine aklımda. İzliyorum ben seni karanlık bir kenarda. Duydum ki ben sevgili tutmuş senin elleri. Gözlerine bakarak hayat bulmuş öyle mi? Geçen gün gördüm seni, yanındaki de kimdi? Biliyordum ben tabii, görmeden geçtim seni. Menfaatçiler yine geliyor benim aklıma. Unut diyorlar olmuyor, unutmuyorum asla. Sendeki bu kalbini bilemiyorum kızım. Artık hayallerimde oldum benim sol yanım. Sordum sana sevgili, elleri tercih ettin. Tamam sözleri boş ver, neredeki yeminlerin? Değerine değer kattım, görmedin ki sevgilim. Aramıştım ben senin o güzel gözlerini. Ben yine ağlıyorum, mutlu edersin piçi. Aklından bile geçirme artık bana dönmeyi. Evet sevgili, haberi geldi bugün bana. Düğünüm varmış yarın akşama. Kollarına, kollarına başkaları giriyormuş. Gidiyorsun yabancı ellere. Bir gün olur beni ararsan, ellerde mutlu olamazsan. Beni arama, beni arama bundan sonra. Mutlu ol sen onunla. Seni seven biri yok artık bu hayatta. Ben AxiPerest yirmi altı, sene iki bin artı on üç, Eskişehir. Saygılar ve sevgiler.